Selamünaleyküm. Evet, herkese hayırlı günler. Bugün e, yeni bir video ile karşınızdayım. Güzel haberler var. Öncelikle en son doğan yavrularımız bir haftalık oldular. Artı e, yeni bir doğum oldu. En son biliyorsunuz beş tane yavrumuz vardı yavrulukta. E, diğer lepistesimiz de altı tane, evet altı tane daha doğum yaptı. Toplam on bir tane yavrumuz oldu. Evet, şimdi onları göstereceğim. Bir haftalık ve üç günlük yavrular. Diğerleri dört günlükken oldu. Bakın şu garip yüzüyor dediğim, yani sorun olan yavru simsiyah oldu, böyle kapkara, böyle yuvarlak yuvarlak yüzüyor. Diğerlerini evet. Bakın bir haftalık ve üç günlük yavrular. Maşallah, subhanallah. Şimdiye kadar bunlara bir hafta boyunca hep her gün e, kurutulmuş artemia verdim. Bazen üç öğün, bazen dört öğün. Normalde beş öğün vermeye çalışıyorum ama bazen bir kere sadece iki öğün verdim. Diğer günler üç öğün verdim, dört öğün verdim. Sadece bir gün hem kurutulmuş artemia hem de e, pul yem verdim. Genelde kurutulmuş artemia ile besliyorum. Fakat şöyle bir şey var, yani bu kurutulmuş artemia yukarıdan aşağıya dökülene kadar işte yiyorlar. Aşağıya dökülenlerden pek yemiyorlar. Aşağısı gördüğünüz gibi bir tabaka oluşturuyor. Yani çok az tırtıklıyorlar. Normal balıklar böyle aşağıya döküldükten sonra hepsini yiyorlar ama bunlar için pek aynı şeyi söyleyemem. Ayrıca bunlar yani on tane ağzına alıyorsa bu yemden tane tane bir tanesini yiyebiliyorlar. Bunu keşfettim. Yani artık bu suda şişiyor diye mi bilmiyorum ama o yüzden bir keresinde pul yem denedim. Onu rahat yiyebilecek mi diye. Onu da çok böyle hani hapur hapur yiyemediler ama sanki bir tık kurutulmuş artemia'ya göre daha rahat yediler. Yani şöyle söyleyeyim, on tane e, denemeden bir tanesini yutabiliyorlar. İlk hafta için söyleyeceğim bu kurutulmuş artemia için. İlk başta korktum, panik yaptım ama e, yiyemeseler, yiyememiş olsalar, yani karınları doymuyor olsa bunlar ölürlerdi. Allah'a çok şükür kayıp yok. Hani öyle bir ki yani ilk hele ilk başlarda ilk günler hiç böyle yediğini görmüyorum sanki. Artık ağızlarının yapısı küçük olduğundan mı ama alıyorlar ağızlarına, geri bırakıyorlar.
Yemiyorlar mı diye düşünüyordum ama sonradan kendi kendime dedim yani yemiyor olsalar ölürlerdi. Yani bunu test etmiş olduk. İlk hafta için konuşuyorum. Yani e, kurutulmuş artemia'yı yemekte zorlanıyorlar ama her gün bir hafta boyunca genelde ben kurutulmuş artemia verdim. Yani tane olarak ufak ama artık bilmiyorum sert mi geliyor. Yani bunu deneyimlemiş oldum. Böyle bir videomuz olmuş olsun yani arşivimizde. Bu e, denemeyle sabittir, tecrübeyle. Yine alta yorumlar yazarsanız bununla ilgili. Yani ilk hafta normalde lepistesler genelde böyle yerler. Hani zor yerler biraz ama hani dediğim gibi yani belki de aşağıya yüz tane tane düşüyor diyelim. En fazla her balık bir tane yiyor ya da iki tane yiyebiliyor anca. Öyle söyleyeyim. Ee, tekrar çekmeye devam edelim. Bakın büyük olanlar bir haftalık, küçük olanlar üç günlük. Şöyle yukarıdan da çekebilsek. Evet, şurada yukarıdan çekiyorum. Şu filtreyi de çekelim. Şöyle daha net belli olsunlar. Şu an on bir tane yavrumuz var. Dediğim gibi beş tanesi yedi günlük, yani bir haftalık. altı tanesi üç günlük. Evet, şimdi ilk doğumu yapan, bakın şuydu, gene karnı şiş, hatta demiştim karnı gene şiş diye. Evet, bu. Şu bakın tam ekranı ortalıyorum. Sanırım anladınız hangisi olduğunu. Şimdi bu tarafa geldi. Bu. Bunu yani çok aşırı doğum belirtileri olduğu için bu akıllı yavruluğu almıştım. Üstüne de rafya koymuştum. Ee, yanık kalan balıklarımız vardı. Çok rahat rafyanın içine girebiliyorlardı. Ayrıca e, erkek dişi oranım, dişilerim çok azdı. Çok rahatsız ediliyordu. O yüzden rahat bir doğum gerçekleştirsin diye akıllı yavruluğu aldım. Ee, orada doğum yaptı ama diğeri tamamen akvaryumun içinde. Rafyaların arasına doğum yaptı bu altı tane yapan. Onu da e, göstereceğim. Bakın o da şu. Mavi kuyruklu gene bakın erkekler tarafından nasıl kovalanıyor. O da bu. Bu daha önce iki tane doğum yapmıştı. Hani şu yavrular var ya. Bakın şu daha büyüme aşamasında olan iki tane yavrumuz vardı. Daha önceki videolarımı izlerseniz ya da izlediyseniz görürsünüz. Bakın şu arkadaki iki yavru. Onun annesi. Yani bu yeni altı tane doğum yapan anne o iki yavrunun annesi.
Evet. Tekrar yavrularımızı görüyoruz. Şöyle bir bakalım tekrar. Bunlara bu bir hafta içerisinde iki defa dip çekimi yaptım. Hem yavruluğa hem akvaryuma. Her gün kurutulmuş artemia ile besledim. Sadece bir gün hem kurutulmuş artemia hem de bitkisel ve protein içerikli ama protein ağırlıklı bir pul yem verdim. Yani bir hafta boyunca kurutulmuş artemia ile beslendiler diyebilirim. Evet, şimdi balıklarımıza bakalım. Evet, bu bir erkeğimiz. Kırmızı kuyruklu. Bundan biliyorsunuz iki tane var. Bir tanesi de arkada. Maşallah kuyrukları iyice açıldı. Gövdeler mavi. Bakın. Kuyruklar büyüdü. Hala da büyüyor. Bir tanesi şöyle sarı kuyruklu diyordum ama artık sarı kırmızı kuyruklu diyeceğim. Mozaiğimiz. Gene mavi gövdeli. Bakın bir tanesi şu. Bunların hepsi kendi akvaryumumuzda doğup büyüyen yavrular Allah'ın izniyle. Evet, çok güzel oldu bunun da renkleri. Şu an gene filtreyi durdurduğum için yem vereceğim zannediyorlar. Maşallah kıpır kıpırlar. Evet. İki tane böyle damızlık altı boyutunda var. Halbuki damızlık boyunda olması gereken demiştim. İki tane biraz yanık kaldı diye. Onlar da böyle sarı kuyruk. Bakın bir tanesi şu. Bir tane entlerimiz var. Bir tane de sarı kuyruklu bu. Mozaik lepisteslerimiz. Evet, durum bu şekilde. Tekrar son bir kez yavrulara bakalım.
Evet, bir haftalık ve üç günlük yavrular. Bunların gene gün gün gelişimini çekmeye devam edeceğim. Ve yemleme konusunda da yani ne zaman e, yemleri daha rahat yemeye başlıyorlar. Kaçıncı gün onu da çekmeye devam edeceğim. Hangi yemlerden verdim, kaç günde bir su değişimi yaptım, e, boyutları neler, nasıl geliştiler Allah'ın izniyle, bunların hepsini inşallah gün gün çekmeye devam edeceğim. Hayırlısıyla. Bakın şöyle tabi yavruluğu yandan çekeyim. Evet, şu sanırım bir haftalık galiba. Evet, bugünkü videom bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayan arkadaşlar abone olurlarsa ve gelecek videolarımız var. Hem yavru gelişimleri açısından hem mozaik lepisteslerimizin gelişimleri açısından. kırk litrelik akvaryumumuzda neler yapıyoruz, kaç balığa neler yapıyoruz, gün gün hangi yemlerle besledik, ne oldu gibi konuları e, paylaşacağız inşallah. Allah'a emanet olun. E, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.